Arkadaşlar hoş geldiniz. Oktay Hoca ben. Bir kısa tekrar yapalım. Suyun otoiyonizasyonundan bahsedelim size ve pH ve pOH kavramlarını hatırlatalım. E, sulu çözeltilerde denge asit baz konusunun başlangıcıdır. Bu temellerini oluşturur. Şöyle ifade edeyim arkadaşlar, oda şartlarında yani yirmi beş santigrat derecede suda az da olsa iyonlaşma olur. Şu şekilde ifade edebilirim. H artı e, hidroksit eksi, yani O H eksi şeklinde ifade edebilirim. Veya şöyle de gösterilebilir iyonlaşma denklemi. İki tane su molekülü düşünün. Birinin birine proton verdiğini düşünürsek H üç O artı ve O H eksidir. Çünkü su dediğimiz şey H O H'tan oluşur değil mi? Hidrojen ve hidroksit iyonları verir. yirmi beş santigrat derecede arkadaşlar suyun denge sabitini yazdığım zaman ürün bölü girendir. Burası sıvı olduğundan dolayı şu şekilde ifade edebilirim. Yani H üç O artı hidronyum iyonu ve hidroksit iyonudur. Bu arada şunu da unutmamamız gerekiyor. Bakın hidrojen iyonu, hidronyum iyonu yine aynıdır. Birbirine eşittir değer olarak, tamam mı? Aynısıdır. Ve bu değer arkadaşlar bir çarpı on üzeri eksi on dörde eşittir. bir kilogram e, bin litre su için alınıp oradan yola çıkarak bulunmuştur. Ve nötr bir çözeltide veya saf suda bu değerler x, x olarak yazdığım zaman buradan şöyle bir şey ifade edebilirim. X kare eşittir bir çarpı on üzeri eksi on dört. X eşittir on üzeri eksi yedidir. Yani hidrojen iyonları derişimi, hidroksit iyonları derişimi ne eşit olduğu zaman, yani on üzeri eksi yedi olduğu zaman bu çözelti nötr bir çözeltidir. Saf suda ve nötr çözeltilerde bu eşitliği söyleyebilirim. Buradan yola çıkarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Suyun iyonlaşmasına, otoiyonizasyonuna arkadaşlar bu arada direkt daldık burada. Otoiyonizasyonu denir. Endotermik bir olaydır, tamam mı? Isı alan bir olaydır. Yani delta H bunun sıfırdan büyüktür. Yani yirmi beş santigrat derecede K su değeri on üzeri eksi on dört iken sıcaklığı elli santigrat dereceye çıkarırsan K su değeri ne olur diye bir yorum sorusu gelse endotermik olduğunu sana verecektir muhtemelen. Ezbere bilmeni istemez zaten. Bakın sıcaklık arttığı zaman sonuçta bir denge olayı olduğundan dolayı denge ne tarafa doğru kayar? Sağa doğru kayar. E sağa doğru kaydığı zaman hidrojen iyonu, hidroksit iyonu iyonlaşması ne olur? Artar, değil mi? O zaman K su, bunların hidrojen ve hidroksit derişimleri arttığı için K su değeri de artar. K su da bir çarpı on üzeri eksi on dörtten büyük bir değer olur yani. Yani elli santigrat derecede örneğin K su için ne söyleyebiliriz? Buradaki şeyi keyfi sallıyorum. bir çarpı on üzeri eksi on iki gibi düşünün. Tamam.
Yani elli santigrat derecede hidrojen iyonları derişimi, hidroksit iyonları derişimi on üzeri eksi altıdır diyebilir miyim? Bakın sayılara takılmayın. Sadece burada yorum yapmanızı istiyorum. Sıcaklık arttıkça K su değeri artar. Hidrojen ve hidroksit iyonları derişimi de artar şeklinde bir yorum yapacağız. Tamam mı? Biz işlemleri genel olarak hani bir yorum sorusu olarak gelirse böyle bir soru gelebilir belki. Şimdi bir soru tipidir sonuçta bu da. Ee, biz işlemleri oda sıcaklığında yapacağız. Yani yirmi beş santigrat derece yapacağız. yirmi beş santigrat derecede şunu diyebilirim. yirmi beş santigrat derecede hidrojen iyonları derişimi, derişimi yani molarite, buradaki derişimden kastettiğim neydi? Molarite. Molarite neydi? N bölü V, mol bölü hacim. Derişimi on üzeri eksi yediden büyükse bu çözelti ne çözeltisidir? Hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi yediden büyükse asit çözeltisidir. Hidroksit iyonları derişimi on üzeri eksi yediden büyükse arkadaşlar bu da baz çözeltisidir. Şimdi burada bazen çevrimlerde sorun olabiliyor, tamam mı? Kafamız karışabiliyor. Örneğin şöyle bir şey sorsam size. E, desem ki hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi dokuz olan çözelti asit midir baz mıdır? Yani böyle de sorabilir. Hidrojen iyonları derişiminden yola çıkarak pH ve pOH'a da geçiş yapabilir. Sen ne diyeceksin? Hidrojen iyonları on üzeri eksi yediden büyük olduğuna göre, şey küçük olduğuna göre özür dilerim. on üzeri eksi yediden on üzeri eksi dokuz nedir? Küçüktür. O zaman bu çözelti asit çözeltisi olamaz. Bir nedir? Baz çözeltisidir. Hidrojen iyonları on üzeri eksi yedi olan bir çözeltinin hidroksit iyonları derişimi nedir? Çarpımları neyi verecekti? on üzeri eksi on dördü verecekti. Arkadaşlar o zaman bu da on üzeri eksi beş olur değil mi? yirmi beş derecede. Zaten on, hidroksidi de on üzeri eksi beşten büyük olduğu için bazdır. Yani iyi bildiğim bir noktadan gidebilirsin burada. Şimdi bir de pH, pOH kavramını burada hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar pH eksi logaritma hidrojen iyonları derişimidir. pOH'da pOH'da eksi logaritma hidroksit iyonları derişimidir. Tamam. Yani şunu diyebilirsin. Hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi üç olan bir çözeltinin pH değeri nedir derse pH eşittir eksi log on üzeri eksi üç olduğuna göre eksi üç buraya gelir, log onda bir olduğuna göre pH üç çıkar arkadaşlar. Üstü neyse alacağız bu şekilde değil mi? Mesela şunu diyebilir miyim? Şöyle bir şey sorayım. Hidroksit iyonları derişimi on üzeri eksi altı olan bir çözeltinin pH değeri nedir? Bakın pH değeri nedir? Şimdi çarpımları on üzeri eksi on dördü veriyordu. E, pH ile pOH'ın toplamı da o zaman daima neyi verecektir? on dört sayısını verecektir. on dört. Hidroksit iyonları derişimi on üzeri eksi altı ise bakın hidroksit diyorum. pOH o zaman nedir? Direkt altıdır. Peki pH ile pOH'ın toplamı on dördü vereceğine göre e buraya altı yazdığına göre burası da ne olacaktır? sekiz olacaktır. Hidroksit iyonları derişimi on üzeri eksi altı olan bir çözelti asidik midir, bazik midir diye size sorulursa e, ya isterseniz hani daha ortaokuldan itibaren gördüğümüz pH skalasından da soruları bu tür soruların cevabını bulabilirsiniz. Yani o size daha kolay geliyor genelde. Şudur. E, pH için şunu söyleyebilirim. sıfır ile yedi arasında pH'i sıfır ile yedi arasında olan çözelti neydi? Asit. yedi ile on dört arasında ise çözelti ne? Baz, değil mi? Ya her asitin içinde bir hidro, yani her hidrojen e, asitin içinde hidroksit ve hidrojen var. E, buraya doğru nedir? Bazlığa doğru gider. E, bu tarafa doğru da asitliğe doğru gider, gider. Çözeltinin yaptığınız işleme göre değişebilir. Yani şunu ifade edeyim. Örneğin şöyle diyelim. pH büyüktür pOH ise çözelti asidik midir, bazik midir dedi. Veya pH büyüktür pOH olan çözeltide hidrojen iyonları derişimi ile hidroksit iyonları derişimini karşılaştırsa şu eşitlik doğru mudur? Bakın şunu verdi. Bunun doğruluğunu yanlışlığını size sordu. Sen değer verebilirsin burada. Değerden kastettiğim toplamları on dört olacak şekilde değer verebilirsin. pH ile pOH'un toplamı ne olacaktı? on dört olacak şekilde. O zaman buna e, işte dokuz dersen o zaman buna da ne dersin? beş dersin. Peki pH'i dokuz olan bir çözeltinin, pH'i dokuz olan bir çözeltinin hidrojen iyonları derişimi nedir? Eksi dokuz değil midir arkadaşlar? on üzeri eksi dokuz. Tamam, buradan e, pOH'ı beş olan bir çözeltinin hidroksit iyonları derişimi nedir? Hidroksit iyonları derişimi. O da nedir? on üzeri eksi beştir. Şimdi on üzeri eksi dokuz büyük müdür on üzeri eksi beşten? Bakın değer verdiğim zaman bunun yanlış olduğunu, bu değil mi? Yani pH eşittir pH büyüktür pOH ise hidrojen hidroksitten büyük değil. Zaten direkt şuradan diyebilirsiniz. Ya pH'i dokuz olan bir çözelti zaten burada bir yerde olacağından baz çözeltisidir. Baz çözeltisinde de hidroksit iyonları hidrojen iyonlarından büyüktür dersiniz. Asit çözeltisinde de hidrojen iyonları hidroksit iyonlarından büyüktür şeklinde yorum yaparsınız. Burada hani bu geçişleri pH skalasına e, bakarak da yapabilirsin. Ha, bazı dikkat edeceğin şeyler var. Mesela şuna dikkat et. sıfır nokta sıfır beş molar H iki S O dört çözeltisinin pH'i nedir diye sana sorsa ne yapman lazım arkadaşlar? Şu H iki S O dördün iyonlaşmasını yazman gerekiyor. Bu nedir? Şu sülfat iyonu önce hidrojen iyonu verir, bir de sülfat iyonu verir. İki değerli olduğu için şurayı iki ile çarpman gerekiyor. Yani şurası sıfır nokta sıfır beş molarsa benim için bunun eğer pH'ını soruyorsa bana hidrojen iyonları derişimi lazım. Bakın bire iki olduğundan dolayı burası ne oldu? sıfır virgül bir molar oldu. Yani hidrojen iyonları derişimi sıfır virgül bir molar oldu. Yani on üzeri eksi bir oldu. Hidrojen on üzeri eksi bir ise pH'i nedir arkadaşlar? birdir değil mi bu çözeltinin? Anlaştık. Ve tesir değerliği iki olandır. Bu asidin tesir değerliği nedir? Suya verdiği hidrojen sayısıdır. Bazın te- tesir değerliği nedir? Suya verdiği hidroksit sayısıdır. Tamam.
Ee, bir şey daha hatırlatmak istiyorum aklıma gelmişken. Mesela şöyle bir soru sorsam size. bir molar hidrojen klorür çözeltisinin, çözeltisinin pH değeri nedir diye sorsam ne cevap verirsiniz? pH değeri nedir? Veya pOH değerini de sorabilirim. Hemen dalgınlıkla şu hataya düşmeyeceğiz. Hidrojen işte bir değerlidir. Hidrojen artı klor. Burada sorun yok. Şurası bir molarsa şurası da bir molarsa, yani hidrojen iyonları derişimi bir molarsa pH bir midir arkadaşlar? bir midir? Değildir değil mi arkadaşlar? bir değildir. Neden? pH, pH eksi logaritma hidrojen iyonları derişimiydi. Yani bir. Logaritma bir de nedir? sıfırdır. O zaman bir molar hidrojen klorür çözeltisinin, yani hidrojen iyonları bir molar olan çözeltinin pH'i neymiş? sıfır. Hidrojen iyonları sıfır bir molar deseydi, yani hidrojen iyonları on üzeri eksi bir deseydi, o zaman pH'e ne diyecektim? bir diyecektim değil mi? Tamam mıyız? Bir bunu hatırlatmak istiyorum. Bir şöyle bir şey hatırlatmak istiyorum size. Ee, o da şu, aklımdayken hemen onu da unutmadan. Arkadaşlar mesela hidrojen iyonları derişimi iki çarpı on üzeri eksi üç olan çözeltinin, çözeltinin pH'i nedir dedi. Çözeltinin neyini sordu? pH'ini sordu. Şimdi burada bir bilgi daha vermesi lazım. İşin içerisinde logaritma değerinde girmesi lazım. Bakın arkadaşlar pH eşittir eksi logaritma, logaritma hidrojen iyonları derişimi, yani nedir? iki çarpı on üzeri eksi üçtür. Tamam mı? Logaritmada da bu işlemi uzun uzun yapma ama şu getirir. Eksi buraya yazarsın. Logaritma iki artı logaritma on üzeri eksi üç getirir. Şöyle. Bakın bu aynen kalır. Log iki burada kalsın. Artı eksi, eksi var burada. Şurayı eksi yapsın. Eksi logaritma üç, on, üç çarpı log on gelir. Log on da birdir. Bakın şu eksi de şuraya artı diye burayı yapar. Yani buradan ne gelir biliyor musunuz bunun sonucunda? üç eksi log iki getirecektir size. Zaten burada logaritma ikinin değerini verecektir böyle bir soru sorduğu zaman. üç eksi logaritma iki. Yani hidrojen iyonları derişimi işte beş çarpı on üzeri eksi dört olsa o zaman pH'i ne olacakmış? dört eksi log beş getirecekmiş bu işlemlerde. Şu başa geliyor. Yanındaki katsayı da eksi olarak logaritma beş olarak yazabilirsin. Bunu da söyleyebiliriz. Ee, bir de P K su var. yirmi beş santigrat derecede P K su diye bir şey yaz söylese size. Ne dersiniz? Bir sulu çözelti için. E sen şunu biliyorsun. K su bir çarpı on üzeri eksi on dört ise P K su da onun eksi logaritmasıdır. Yani P K su değeri de o zaman nedir arkadaşlar? on dörttür. Bunu da hatırlatmış olalım. Tamam mıyız? Yani böyle bir giriş yapmış olduk. Tabii ki sıkıntılarınızı biliyorum. Sulu çözeltilerde asit bazda nötralleşme problemleri veya işte titrasyonla ilgili e, hani o asit baz kısmında takıldığımız kısımlardan biridir. E, ilerleyen zamanlarda onlarla ilgili de hatırlatmalarda bulunacağız. Hoşça kalın.